Yarım saat sonra açıyorum.
Lan? Lan Kartal? Ne oluyor oğlum? Kartal ne oluyor? Lan? Ne oluyor lan durduk yere?
Durduk yere he? Durduk yere.
Oğlum. Lan oğlum tamam. Anladım, kavga ediyoruz. Lan niye kavga ediyoruz?
Onu sen söyleyeceksin halamın oğlu. Ne oldu? He? Konuşalım diyordun ya. Baybars'ın oğlu. Bunca zaman gözümüzün içine baka baka yalan söyledi. Şimdi niye konuşmuyorsun?
Oğlum ben sana yalan söylemedim.
Doğruyu da söylemedin.
Ulan oğlum söylesem benimle birlik olacak mıydın?
Olmayacaktım. Bundan sonra da olmayacağım.
Lan ne yaparsan yap.
Kaçma lan! Gel buraya. Kartal.
Tamam yeter bırak. Yeter tamam gerilmez.
Lan benim söyleyecek bir şeyim yok zaten.
Lan şerefsiz, senin söyleyecek neyin olacak zaten? He? Bir de karşımıza geçmiş, eline silah almış, kafasına dayamış. Kendim vurun, benim onurum var, gururum var diyor. Yılanlık yaptı diye biz biraderimizi sildik. Halamızı kapının önüne koyduk. Baybars'ın oğlu gelecek, koynumuzda yaşayacak. Dilediği zaman bizi tenhada... Var mı lan öyle dünya?
Yeter tamam yeter.
Oğlum sen bunu mu koruyorsun?
Bunu koruyorum çünkü kimsenin kimseye arkadan vurduğu falan yok. Bu herifin babasını koruma ihtimali sıfır.
Nereden biliyorsun da konuşuyorsun?
Biliyorum çünkü gördüm. Tamam mı? Sen gösteriyorsun ya millete avucunun içine bana bunu yaptılar diye. Bu herif öz babası neler yapmış. Sırtına bakarsan görürsün.
Doğru mu diyor?
Oğlum kimsenin bana acımasına ihtiyacım yok benim.
Şahin'in lafıyla iş yapıyorsun, yapma. Bu herif sana yalan söylemiş, anladık. Halana da güvenmiyorsun, tamam. Ama Baybars denen herif başkalarını senden daha çok üzmüş olabilir. Bunu da düşün.
Çetin! Çetin! Lan Çetin! Allah Allah! Oğlum kime söylüyorsun? Çetin!
Oğlum kime söylüyorsun?
Ya ne oğlum ne? Diyeceğin dedim bitti, rahat bırak beni ya.
Niye söylemedin?
Neyi söylemedim?
Ya biliyorsun işte ne olduğunu, kimin oğlu olduğunu niye söylemedin?
Acaba ben sana Baybars'ın oğlu olduğumu niye söylemedim? Öğrendiğin zaman bana hiçbir şekilde güvenmeyeceğini düşündüğüm için olabilir mi? Ha? Ya da dünyanın en iğrenç herifinin oğlu olmaktan tiksindiğim için söylemiş olabilir miyim acaba? Ya da dur. Öğrendiğinde Baybars'ın bütün düşmanları gibi acaba beni öldürmek istersin diye düşünmüş olabilir miyim? Ha? Hangisi sence?
Bence hepsi.
Peki halam, ben onun bir oğlu olduğunu...
Olduğunu bilmiyordun. Kendisi de öğrendiğinde pek umursamadığı için sana söylememiştir.
Ne demek şimdi o?
Az önce Efe milletin içinde bunun sırtında yara izleri var, işkence görmüş dedi ya. Senin halan olacak o kadın ben doğduktan sonra beni o adama bıraktığı için, yıllarca acaba bu çocuk ne yaptı, nasıl yaşadı diye merak etmediği için, o hayvan herif acaba bu çocuğa bir şey yapmış mıdır diye merak etmediği için sana da söylememiştir.
Ben halamı sildim ama bir dakika burada duralım. Hakkında yedirtmem, halam benim öyle bir insan değil. Hele merhametsiz falan hiç değil.
Bana yapması gereken anneliği sana yaptığı için böyle düşünüyor olabilir misin Kartal?
Gençler, bakın benim size bir önerim var. İkinizin de bu konuda bir suçu yok bir kere. Aynı zamanda birbirinize söylemek istediğiniz pek çok şey de var. O yüzden diyorum ki soğukta beklemeyelim, üşümeyelim, içeri girelim. Birkaç kadeh bir şey yuvarlayalım. Ne söylemek istiyorsanız birbirinize söyleyin. Rahatça, sakince dağılalım. Ha? Ne diyorsun? Sükût ikrardan gelir. O zaman bu sessizliğinizi evet olarak kabul ediyorum. Hadi. Hadi gidelim.
Ya bak, senin hikaye de vallahi roman olacak cinstenmiş. Ha Çetin'im?
Olur. Bestseller olur da işte parada gözümüz yok biliyorsun.
Onu anladık. Parayla işin yok. Ama gene de merak uyandırıcı tarafları var.
Daha soracaksın değil mi? Bitmedi daha değil mi?
Soracağım tabii. Soracağım tabii yıllar sonra halamın oğlunu bulmuşum. Soracağım tabii.
Sor sor. Canın ne istiyorsa onu sor.
Evet. Şimdi babanla olan mevzuyu anladık. O tamam. Sonra hani anneni aramışım bütün ömür boyu. Bulunca da seni terk etti, bıraktı gitti diye de silip atmışsın. Amen.
Bir konu daha var, bir soru daha sormak istiyorum ama bir saattir içimi kemiriyor. Cevabından korkuyorum biraz.
Tamam oğlum sor işte.
Ya şimdi iki duble bir şey içtik ya, neşelendik falan, hani böyle hırgür çıksın istemiyorum.
Oğlum getirdin lafı buraya kadar, sor bari.
Bu Baybars'ın Bahar'la evlendirmek istedikleri oğlu sen misin? Hı? Bir şey söyle. Bir şey oldu.
Yok yok ben değildim.
Azıcık rahatladım. Hayır, bir daha kavga gürültü çekecek halim yoktu. Hadi kavuştur.
Vallahi ben hiç rahatlamadım çünkü bu demek oluyordu ki o herifin bir oğlu daha var.
Var. Kılıç.
O zaman buradaki işlere sen bakacaktın, dışarıdakilere de diğer oğlan bakacaktı, öyle mi?
Yani Baybars'ın niyeti oydu. Ama ben ufak tefek sorunlar çıkardığım için Azade, Korkmaz.
Nezi.
Bunların hepsiyle tek başına uğraşmak zorunda kaldı.
Ama artık hiçbirisi kalmadı.
Büyük oğul duruyor ama hala.
Hayırdır?
Müşterimiz gönderdi efendim.
Bize.
Sadece size değil, tüm masalara gönderdi. Uzun zaman sonra memlekete dönmüş, kutlamak için.
İyi tamam, hoş gelmiş. Bizden de bir selam söyle sağ olsun.
Nerede peki şimdi bu herif?
Kafkaslar'da. Daha çok sevkiyatla ilgileniyor. Sevkiyat neredeyse oraya gidiyor.
Peki bunun Bahar'la alakası ne?
Bak işte, bunun da derdi bu.
Derdim tabii. Çocuğumuzun anası. Sormayacağız mı karımız? Allah Allah, vakti zamanında hani böyle bir sarkıntı oldu mu, üzerine bir şey gitti mi falan filan bilmemiz lazım.
Ya birader, ben sana sorma demiyorum. Bir adamın kim olduğunu bir anlayalım önce. Bir neyin nesidir bir görelim. Sonra ne soracaksan sor. Ben de zaten sorularım.
Onu tanımanız mümkün değil. Yani ben anlatamam. Tanımanız lazım. Gerçi inşallah tanışmazsınız da.
Lan!
Ekrem, Cemile.
Ananı avradım. Kamyon çarpmışa dönmüşsün ya oğlum, bu ne hal?
Geçmiş olsun.
Beni bu halde görmek mümkün de bunun hali ne böyle?
He bu damat oluyor ya, evlenecek.
Doğru. Lan bir dur, ne damadı? Düğün yaptığımız var sanki. Sen anlat bakayım ne oldu oğlum, bu ne hal?
Kılıç geldi.
Hoş geldin sürpriz olarak da parmak mı göndermiş sana?
Sana niye yolluyor ki? Derdi bizle değil mi?
Kartal artık sen ben mi var?
Doğru.
Doğru da bizim bir an önce harekete geçmemiz lazım.
Tabii bir an önce hemen harekete geçmemiz lazım. Bir gün mola veremeyiz çünkü. Ben düğün yapıyorum ya. Mola veremeyiz, duramayız biz yani.
Allah Allah, kız kaçmıyor. Evlenirsin adam, bir dakika dinleyelim, otur şuraya.
Sabahtan beri düşünüyorum. Kılıç geldi. Haberim olmadı. Hadi o normal. Bunun sağ solu belli olmaz. Ama aynı gün Şahin geliyor. Sana bizim akraba olduğumuzu söylüyor. Ekrem konuşuyor.
Ekrem miymiş konuşan?
O parmağını gönderdiği kişi o. Ekrem. Bana bir hayat borçluydu. Ölse konuşmazdı.
Zor oyunu bozar. Kimse o kadar güvenilir değil demek ki.
Onunla bir ilgisi yok. Kılıçla ilgili. Kılıcın yöntemleri farklı. Sana zarar vermez. Seni sevdiklerinle sınar.
Ay şerefsiz.
Şerefsiz. Şerefsiz ama işinde çok iyi. Yani onun olduğu yerde başka birine daha ihtiyaç yok.
Kim gibi mesela?
Mesela Şahin gibi.
Ha, ondan geldi yani. Senin kim olduğunu bilirse Kartal yanında tutmaz diye düşündü.
Siz bana düşman olunca ben Baybars'ın yanına döneceğim sandı.
İyi de bu onun niye işine gelsin ki? Yani sonuçta sen dönsen iki tane oğlu olur. Ona yer kalmaz.
Ben eğer Baybars'ın yanına geri dönseydim, Baybars kılıcı geldiği yere geri gönderirdi. Çünkü kimse pimi çekilmiş bir bombayla birlikte çalışmak istemez.
Şahin'e bak ya. İstemeden de olsa fena etmişiz şerefsizi.
Senden daha hırslı.
Be akıllı.
O yüzden bize bu konuda yardımı dokunacak tek kişi o.
Şahin'den yardım. He? Eser yerim ben gene Şahin'den yardım istemem.
Tamam oğlum, sen istemeyeceksin yardım, ben isteyeceğim. Bize yardım etmek zorunda. Çünkü kılıçtan kurtulmak bizim işimize yaradığı kadar onun da işine yarıyor. Ondan sonra da savaş kaldığı yerden devam eder.
Eğer kılıçtan kurtulmazsak her iki taraf da kaybeder.
Ne var aklında?
Beni Şahin'e götürmeniz gerekiyor. Ben onu ikna ederim. Zaten gerisi kolay.
Benim hiç içime sinmiyor ya. Ben bu herife yanaşmak falan istemiyorum.
Sen yanaşmıyorsun zaten. Çetin yanaşıyor.
Seni benim var oğlum artık hepimiz aynı gemideyiz. Bu herif son dakika ne yapar eder bir çapanoğluyla bize kazık atar.
İyi biz de o zaman son ana kadar şansa bırakmayacağız işimizi. Tamam?
Abi bu değnekle yürümek ne kadar zormuş ya.
Ne yaptın, konuştun mu?
Konuştum. Teslimat Azade'nin deposunda olacakmış. Şahin kılıçtan bayağı korkmuş. Bize yardım etmek zorunda. Senin bu kardeşin sinsi ama korkak.
Doğru.
İyi peki tamam, ne yapıyoruz şimdi?
Ya bize böyle eski model bir araba lazım. Baybars'ın arabası gibi. Bir de şu sizin mahalledeki dayı var ya kel olan.
Kimi diyorsun lan?
Ruşen.
He, ne olmuş Ruşen abi?
Ruşen abiyi aldık mı bu iş tamam.
Vallahi bilmiyorum ha. Bana bir şey sormayın. Ben ne diyorsanız onu yapacağım. Zaten düğün şeyinde sizle uğraşıyorum. Plan milan yapamam vallahi şu an. Sizi mahalleye bırakırım. Ne yapıyorsanız yaparsınız. İşiniz bitince de ararsınız buluşuruz.
Benim aklımda var bir şey anlatacağım. Bir yola çıkalım, her yerim ağrıyor ya.
Ya hadi yürü mahalleye gidelim o zaman.
Tamam mıdır? Oraları yap, tamam mı? Araba tamamdır abi.
Sağ ol gülüm. Sağ ol.
Hadi.
Güzel olmuş ha bence. Düğünden sonra da böyle binersin buna.
Tamamız değil mi? Bir şey atlamadık.
Eyvallah abi.
Yo yo bir şey atlamadık ya. Gerçi sana uyduk o gerdanlığı almadık. Böyle hafif bir şeyle kaldık geçtik.
Beğenmezdi çünkü onu.
Çok biliyorsun sen.
Neyse tamam değil mi artık?
Tamam tamam da ama mahalleye gitmeden önce şunda böyle bir iki tur atalım. Bayağı afilli olmuş çünkü.
Aynen çok iyi fikir. Siz bir tur atın. Sen de bana arabanın anahtarlarını ver.
Niye?
İşim var, onu halletmem lazım.
Ne işin var?
Ya kardeşim önemli diyoruz ya. Allah Allah. Anla bir kere de. Hadi ben kaçtım.
Son dakika üzecek bu kızı bu.
Yok be oğlum ya. Nereye gidecek? Üstünde damatlık var. Geri gelir.
Var bunun bir derdi.
Ya takılma sen. Gelir.
Ya hadi yürü gidiyorsun.
Ben de mi geleceğim?
Oğlum sen benim halamın oğlu değil misin? Geleceksin tabii düğüne. İyi üstün başın.
Şimdi orada kimseyi tanımıyoruz falan.
E tanışırsın Çetin'ciğim, tanışırsın. İnsan tanımak çok kolay. Merhaba ben Çetin, ne haber, ne yapıyorsun, iyi, sen nasılsın falan filan. Hadi gel.
Allah seni ne yapmasın, bu arabanın hali ne?
Ne diyorsun?
Bir de bebek mi koydurdun?
Herhalde kızım, kardeşimiz evleniyor. Her şeyin en kralı.
İyi.
Ee?
Kardeşin evleniyor yani. Damat nerede?
He, onun düğünden önce acık işler varmış.
Allah Allah. Ne iş varmış?
Ne bileyim ben. Ama gelir o. Keşke gelmese ama kesin gelir.
Abi delirtme bak beni düğün öncesi.
Ya o kadar dayak yedi, yumruk yedi Leyla. Allah Allah. Gelir herhalde.
Bak hala ya. Bu kim ikidir denk geliyoruz? Kimsin?
Gel bakayım sen buraya.
Siz kimdiniz?
Oğlum ikiletme.
Niye gidiyorum ya?
Lan git.
Hakikaten bu kim?
Bu şey ya, ben de yeni öğrendim. Nasıl diyeyim?
Lan söylesene.
Halamın bir tane...
Oğlu mu? Bu mu?
Sen nereden biliyorsun?
Şey...
Leyla.
Dur şimdi babaannem kızacak.
Öp bakayım sen benim elimi. Senin bir suçun yok evladım. Senin bir suçun yok. Anneanne diyeceksin bana. Saliha anneanne. Bu çocuğu üzmeyeceksiniz.
Babaanne önce bir tanımasa mıydık ya?
Önce seveceksiniz, üzmeyeceksiniz, sonra tanıyacaksınız.
İyi tamam. Sen öyle diyorsan.
Ben öyle diyorum. Bu yaşına kadar bir başına kaldı bu çocuk. Anası olacak hayırsız size göz kulak oldu da evladını üveyik gibi yapayalnız bıraktı o herifin eline. Çok canı yandı onun o herifin elinden.
Ama asıl yalnızlıktan perişan oldu. Sakın. Sen artık üzülmeyeceksin. Bir ömre yetecek kadar acı çekti. Artık bitti. Anası ne yaptıysa yaptı. Babası kimse kim. O sizi alakadar etmez. Bu çocuk sizin kardeşiniz. Bu kadar size yetecek. Bu çocuğu üzmeyeceksiniz.
Tamam babaanne, niye üzelim ki?
Ne duruyorsunuz öyle el gibi? Sarılsanıza.
Merhaba halamın oğlu. Adın neydi?
Çetin.
Gel bir sarılayım.
Babaanne. Ya sen nereden biliyordun? Gerçi sen her şeyi bilirsin. Halam zamanında sana mı söyledi?
Onun adını anma bana.
Hiçbirimize de benzemiyorsun ha sen.
Sen nereden biliyordun bu işi?
Hangi işi?
Sen biliyorsun hangi iş olduğunu. Hadi babaannem her şeyi biliyor. Da sen nereden biliyordun halamın bu durumunu?
Ya uzun mesele. Şimdi burada durup sana onu mu anlatayım? Öğrenmişsin işte, ne uzatıyorsun? Allah Allah. Çeto, hadi gel. İçeride daha bir sürü kuzenim var, yeğenin var. Artık çöpsüzüm değilsin. Senin de bir ailen var. Aman. Hisli mi bu be?
Normalde duvar gibi adam niye böyle oldu anlamadım.
Bir baksana gözlerim özleri doldu.
Yok ya. Alışkın olmadığımdan ben şey yaptım öyle.
Alışırsın alışırsın. Ben seni 3 güne Çaka ailesinin 10 numara ferdi yaparım.
Leyla diyorsa yapar.
Gel. Yürü bakalım.